Müdahale yerinde. Sol kanattan gelişecek hücum içeri doğru. Bir dokunuş, ters bir dokunuş. Kaleye doğru bir şut dışarıya. Doğru. Hakan kazandı. Pasını da aktardı. Kaptan tekte verdi. Net fırsat. Direkten döndü ikinci pozisyon. Ceza sahasına doğru Mustafa Fevzi Bayraktar ikinci gol. Murat geçti rakibini. Murat vurdu. Topu ağlara gönderiyor. Karşı karşıya Cuma Akın top sağ kanada. Orta içeri doğru. Kaleci çift yumrukla uzaklaştırır. Seken top. Ağlarda gol. Diyoruz. İki takım açısından da daha ağırlıklı BIZIGO'da top. Hakan free kick'te topu ağlara göndermeyi başardı. İçeri doğru bir pas düşüncesi. Sekti Serhat ve top ağlarda gol. Savunma arkasına doğru Serhat. Güzel kontrol. Bir kez daha gol. Eren içeri bıraktı. Hakan da boş kaleye top. Hakan pası içeriye Murat Hakan'a. Hakan çok güzel paslaştı BIZIGO takımı. Ekstra paslar ve Murat bu izahta bulundu. Eren. Düzeltiyor. Mustafa topu başındaki isim. Kim vuracak? Eren Mustafa mı? Mustafa geldi. Mustafa top. İçeri doğru pas Eren. Uzak köşeye topu.